T V Bolu nokta com,
Örgütleri basınımızın değerli temsilcileri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. dört Ekim Bolu İl Genel Meclis toplantımızı açıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Salih Şener, Yusuf Mintaş, İsmail Akman, Hüseyin Özçelik, Erdoğan Yetkin.
Burada. Burada. Burada.
beş sayılı yazısı ve eki incelenmek üzere İl Genel Meclisi'nin sıfır sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarih ve iki yüz yirmi bir sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilmiştir. Komisyonumuz gerekli çalışmaları yaparak aşağıdaki sonuca varmıştır. Komisyonumuzca mahallinde yapılan inceleme ve köy halkıyla yapılan
Menbaalarının tahsisi için on sıfır sekiz iki bin yirmi bir tire sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde ilan asılmak üzere köy muhtarına tevdi edildi. Meşe Pınarı ve Köylü Tarlası mevkiinde bulunan Meşe Pınarı ve Köylü Tarlası menbaalarının çıktığı arazi, Meşe Pınarı menbaası ve Köylü Tarlası menbaası koordinatlarında bulunan toplam sıfır virgül otuz yedi litre bölü saniye ortalama verimli menbaaların sıfır virgül sıfır yedi litre bölü saniyelik kısmı yerinde kalması koşuluyla sıfır virgül otuz litre bölü saniyelik debili kısmı Merkez ilçe Yenigünler Köyü Kayın Mahallesi'nde içme suyu ihtiyacı
T V Bolu nokta com.